Merhabalar sevgili gönül dostları. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Şubat ayına başlıyoruz. 1-8 Şubat arasında sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar neler yaşayacaklar? Hayatlarınıza hangi konular 8 gün içerisinde girecek ve enerjiler aslında hayatınızda hangi alanlarda aktif olacak? Şimdi hep birlikte detaylarıyla görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki karşılaştık. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa hatta daha fazla Güneş, yükselen Ay burcunuza göre izlemenizi tavsiye ediyorum. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Bu anlamda yıllardır destek veren herkese, takip eden, beğeni yapan, güzel yorumlarla kanalı besleyen, hediyeler gönderen ve YouTube'da hype özelliği aktif onu da destek için gönderen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ve siz yeni gelenler, sizler de aynı hassasiyetle destek verirseniz çok kıymetli olacaktır. Bakalım yeni Şubat ayının ilk haftası, ilk 8 günü. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara hangi konularını gündemlere taşıyacak? Hangi enerjiler sizlerle birlikte olacak? Videolarımı sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, pazar gününden başlıyoruz. Çünkü 1 Şubat pazara denk geliyor. Videolarımı takip edenler zaten tarihlere dikkat ettiğimi ve enerjileri takip ettiğimi aslında. O yüzden de belirli tarihlerde açılımları yaptığımı çok iyi bilirler. Evet, bakalım sana ne getirecek 1-8 Şubat arası. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Bakalım hayatınızda neler olacak şimdi. Gündeminizde neler olacak bakalım.
Evet. Şimdi haftanın detaylarına geçmeden önce bu 8 gün içerisinde fırsatlar, kayıplar ve kazançlar hayatınızın odak noktası olacak sevgili koçlar. Özellikle geçmişte size zaman ve para kaybettiren durumlar ve kişiler gündemlerinize oturacak. Ve siz bu 8 günlük enerji içerisinde hayatınızda artık bir daha bir şekilde hayatınızı size bozguna uğratmakla çabalar harcayan kişilerden arındırıp artık sizin bazı kişileri de yakalayacağınız fırsatlarla bozguna uğratacağınız bir hafta. Ve elde edilecek şanslarla birlikte hayatınızda kısa süreli belki bir 6 ay sonra yer değişikliğine sizi götürebilecek de olaylar başlıyor hayatınızda. Evet, şimdi 1 Şubat Pazar günü hayatınızda özellikle uzak mesafelerden alacağınız haberler gündeminize olacak ve pazar günü belki yurt dışında tanıdığın akraban vardır, onlarla ilgili bir iletişim gündemine oturabilir. Uzak mesafelerde akrabalarla görüşme olabilir. Biraz duygusal konuşmaların ve iletişimin pazar günü gündeminde olması ihtimaliyle birlikte hayat sana bir şeyi yeniden deneyeceğini söylüyor. İkili ilişkilerde sevgililer tekrardan iletişime geçebilir birbirleriyle ve tekrardan aslında deneyebilirler. Enerjiler bu şekilde. Ayrıldığınız sevgilinizle barışabilirsiniz. Tekrardan denemek istediğinizi söyleyebilirsiniz ya da size söyleyebilirler. Bir şekilde alacağınız haberle birlikte hayatınızda tekrardan bir deneme sürecini başlatıyor olacaksınız. Yalnız bu deneyim biraz farklı. Sebebi de şu: sanki bazı şeyleri harmanlayarak hayatınızda bir şeyleri deneyeceksiniz. Ya geçmiş duygularla gelecek isteklerini harmanlayacaksınız ya da kendi duygusal dünyanızda daha yenilikleri eski deneyimlerden feyz alarak ilerleyeceksiniz. Pazar günü gündeminize uluslararası ilişkiler, yabancılarla ilgili iletişiminiz varsa bunlar, ayrıca yurt dışı firmalarıyla çalışıyorsanız bunlar gündeme de oturabilir ve pazar günü biraz böyle okyanuslarla ve sularla ilgili konular gündeme oturabilir. Yeni içilecek, daha temiz bazı kaynaklarla ilgili gündemler oluşabilir ya da içme sularının arıtılması ya da bir şekilde daha dikkat edilmesiyle ilgili gündemlerde haberini alıyor olacaksınız. Pazar günü biraz da hayatınızın yeni sürecine girişi başlatıyor olacaksınız. Yönetici gezegeniniz size diyecek ki artık bazı şeyleri bekletmeye gerek de yok. Ve bu sebepten dolayı pazar günü kendinde değişiklik yapmakla ilgili olabilir. İletişim ağını daha böyle sevgi diliyle ilerletmek olabilir. Ve kendinde bazı iyi gelebilecek takviyeleri kullanmak ama sıvı takviyelerle ilgili ya bitki çayları olur ya bazılarınız zayıflamakla ilgili bir şey kullanacaksınız ya da kendi hayatınızda belki de vücudunuzdaki sıvı dengesini daha ayarlayabilmek anlamında bol su içmeye yöneleceksiniz. Ya da kendi hayatınızda kan seviyelerinizle ilgili bir durum var. Bununla ilgili takviyeleri doktorunuz tavsiyesiyle almaya başlayacaksınız. Pazar günü bunlar gündemde. Pazartesi gününe geldiğimizde 2 Şubat itibariyle. Evet, hangi arkadaş bana aslında dost, gerçek dost? Yani eskiden edinmiş olduğun arkadaşlıklarında aranda dedikodu zinciri dönen birileri var mıydı? Aslında laf taşıyan birileri var mıydı? Geçmişte dost diye bilip de söylediğin bir sözün ettiğiniz sohbet esnasında bir dedikodu malzemesi olarak kullanıldığının farkına varabilirsiniz. Pazartesi günü bununla ilgili bir uyanış olacak, bir farkındalık olacak. Laf taşıyan birilerini etrafınızda fark edebilirsiniz. Geçmişten beri tanıdığınız bir insanın aslında farklı bir yüzünü görebilirsiniz. Bir de bazı koçlara geçmiş tanıdığı arkadaşları birilerini ayarlayacaklar, bekarlara birilerini tanıştıracaklar. Aa işte aslında benim sana uygun bir tanıdığım vardı da bir araya gelsek de ben seni tanıştırsam mı biriyle diye bir durum oluşabilir. Ortak bir tanıdık vasıtasıyla aslında daha önce birbirinize uygun olduğunuz fark edilmeyebilir ve bir tanışma gerçekleşebilir. Eski bir dostunuzla bir bakmışsınız ki geçmişten tanıdığınız birisi olabilir bu. Farklı hislerle ilgili bir uyanış yaşanabilir. Eskiden tanıdığınız bir kişiye şimdi başka hisler beslemeye başlayabilirsiniz. Bir de pazartesi günü gerçekten hani geçmişte emek verdiğiniz bazı konular varsa bu 2024-2025 yıllarına yayılıyor olacak. Hatta son 3 yılı ele alalım biz. Bu son 3 yıl içerisinde emek verilen konularla ilgili olarak hayatınızda bir de son 3 ayınızı da düşündüğünüzde size Neşenin, bolluğun, bereketin nereden geleceğiyle ilgili kapı açılacak. Ve bir hafta sürecek bu enerji. Bununla birlikte 3 gün içinde ve 3 gün sonrasında da siz güzel, eğlenceli sohbetlere dahil olacaksınız. Keyifli davetler alabilirsiniz. Birileriyle tanıştırılabilirsiniz. Bir de verdiğin emek konusunda kime ne emek vermelisin ve hangi emeğin karşılığını alıyorsun aslında, bunun da uyanışını pazartesi günü hayat sana yaşatacak ve dostlukların, kalıcı dostlukların temelleri atılıyor olacak. Salı gününe geldiğimizde sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Şimdi kendi bedenin ruhen ve fiziken sağlığın gündeminde olacak. Bu konularla ilgili bir sıkıntın mevcutsa özellikle salı günü şifa kaynakları senden yana çalışıyor olacak ve burada sağlıkla ilgili bedeninize check-up yaptırma, kontrolden geçme, dönemsel 3 ayda bir gidilmesi gereken kontrollerin gündeminize oturması, hatta bunun böyle Mart ayıyla birlikte başlaması ve aslında bunu sen aksatırsan sana bu yaklaşık Eylül aylarında tekrar bir hatırlatma olarak geri dönecek. Burada diyor ki kendini düşünmenin zamanı geldi aslında. Ve sen salı günü diyeceksin ki şimdi ben bunca zamandır hayatımın içerisinde yaşayamadığım ukde kalan duygularımı yaşamaya başlayabilirim. Şimdi kendimi düşünme zamanı. Sevdiklerim için yine siper olurum, korurum ve oluşabilecek zararları da bertaraf çok güzel ederim. Bak dilimi çok güzel konuştururum. Ama şimdi benim kendimi, sağlığımı ve ruhumu beslemem ve iyileştirmem gerekiyor. Bunun için özellikle evet kış aylarındayız ama güneşli havaları kaçırmamanızda fayda var tabii ki. Bu size iyi gelecektir. Ve bir anlamda bir rutin ve bir düzeniniz varsa geçmişte bu size de iyi geldiyse siz salı günü tekrar bunu hayatınıza adapte edeceksiniz. Bu kararı alacaksınız. Yani bedensel bakım, peeling zamanı olur, işte daha böyle teninizle ilgilenmek olur, belli manikür pedikür zamanlarınız olur, saç bakımlarınız olur, cilt bakımlarınız olur. Bunları böyle dönemsel ele alacağınız ve kendinizle ilgileneceğiniz zamanı başlatıyor olacaksınız salı günü. Karanlıkta kalmış duygular, karanlıkta kalmış durumlar aydınlığa kavuşuyor. Sıkıntılarınızın bitişi ve aslında hayatınızla ilgili iyileşmesi gereken tüm sizi ilgilendiren sadece bakın bireysel konuların gündeminize geldiği bir gün olacak.
Evet. Çarşamba gününe geldik. Şimdi çarşamba günü hayat size diyor ki bazı şeyleri gerçekten o kadar iyi elde tutmalısın ki kontrolden kaçırmamalısın. İradene sahip çıkmalısın. Bir karar alacaksın çünkü sen ve aldığın kararla birlikte hayatında bu kararı tam böyle bir yıllık sürece aktaracaksın. Ya bunu 2009 yıllarında yaptın sen ya da bundan 9 yıl önce diyelim ki yaptın yani. Bir zorlu süreçten geçirdin kendini. Bir şeyleri böyle elinde daha iyi hakim olabileceğin şartlarla tuttuğunda başarıya ulaştığını biliyorsun. O yüzden de şimdi sen alacağın kararla birlikte diyeceksin ki artık bazı şeyleri gerçekten de istikrarlı bir şekilde irademe sahip olarak elimde tutarsam ve bir şeyleri stratejikte iyi yönetirsem ve bununla birlikte maddi kaynaklarımı da kendime koruyacağıma sözümü verirsem, kendi güvenli konfor alanımı da aslında koruyacağımı da belirtirsem ve oluşabilecek zararları da engellersem bir yıl aldığım karardan vazgeçmeyeceğim diye bir karar alacaksın. Bunu kendi hayatın içerisinde herhangi bir alanda uygulayacağın görünüyor. Yalnızım, yalnızlaştım diyebilirsin ama yalnız değilsin aslında. Bu senin için hayra olan, belki bütün dostluklardan arındın, yalancı dostluklar varmış etrafından uzaklaştırdın ve bu anlamda acaba kimsem yok mu diye düşünüyorsun ama aslında senin için hayra olan oldu. Burada görünen o ki korunuyorsun ve aslında bir sene daha hayatının öyle bir süreci başlıyor ki önündeki bu bir senede yine hayat seni koruyacak bazı durumları ve koşulları hayatına getiriyor olacak. Sadece senden irade, zorluklarla başa çık. Aldığın kararın arkasında dur diyecek. Evet, şimdi bir diğer gün hayatınızda yaşayacak olan enerji. Evet, şimdi Merkür'ün yüksek enerjileri hayatınıza dahil olacak ve diyecek ki size bazı durumları anlamlandıramayabilirsin. Çünkü hayat sana bir mucize gösterecek, yaşattıracak, hissettirecek. Ve bu da senin daha önce dile getirdiğin, tam inançla söylediğin bir şey olacak. Öyle ki gökyüzüne sanki mühürlemişsin kelimeleri. Bu da mucizenin ve sihrin çalışmasına sebebiyet vermiş. 1,5 ay hayatında aradığın işe kavuşabilir, aradığın arkadaş grubunun içerisine girebilir, güzel dostluklar kurabilir. Ekip gibi hareket ederek çiftler birbirleriyle gerçekten iyi iletişimler kurabilir ve ayrıca ekip gibi hareket ederek de başka insanları ya da topluluğu bile manipüle edebilecek güçlere ulaşabilirsiniz. Kendinizde insanları etkilemeyi çok kolay başarabildiğiniz bir gün olacak. Kime evet dedirtmek istiyorsanız o gün aslında işte bugün ve siz hayatınızda özellikle 5 Şubat gününde dil yeteneğini, yani konuşma kabiliyetinizi o kadar iyi kullanın ki, üslubunuzu o kadar iyi kullanın ki, yüksek yüksek kelimeler kullanın, kendinize inancınız tam olsun. İşte burada istediğinizi kontrol edebildiğiniz, istediğinizi yaptırabildiğiniz ve evetleri alabildiğiniz bir gün olacak. Ruhsal çalışmalar yapmak için çok uygun bir gün. Yani o gün bol bol olumlama, meditasyon yaparsanız çok iyi olacaktır. Manifest yaparsanız çok iyi olacaktır. Gökyüzü çok güzel çalışıyor olacak ve mucizeleri hayatınızı 1,5 aylık evrede de tek tek getiriyor olacak. Bir projede yer alabilirsiniz, proje görüşmeleri olabilir, hayatınızda bir ekibin başına yönetici olarak getirilebilirsiniz. Güzel bir başarı elde edilebilir 1,5 ay içerisinde ve insanları iyi yönettiğiniz ve istediğinizi de kabul ettirdiğiniz gün olacak 5 Şubat günü. Şimdi 6 Şubat'a geldiğimizde biraz sizin yönetici gezegeniniz sizin üzerinizde bir baskı oluşturacak. Bu da diyecek ki pes etmek yok, yola devam. Bu nasıl olacak? Kararlı olduğun konuda 1,5 aylık vurguyu gene yapacak. Zorluklarla karşılaşabilirsin, itirazlarla karşılaşabilirsin. Hayat senden sadece kararlı davranmanı, sözlerinin arkanda durmanı, aldığın karara devam etmeni istiyor ve diyor ki polemiklere girme. Baskı ve stres altında kalabilirsin 6 Şubat tarihinde. Buradaki polemiklerden uzak dur, kavgalardan çekin. Sadece bu stresli bir gün. Burada kararlı ol. Aldığın karar ve mücadelede kavga ederek değil de daha çok doğruları düzgün şekilde anlatarak devam et. Biraz sağlığınla alakalı yıpranmışlık hissedebilirsin 6 Şubat tarihinde. Biyolojik olarak kendi bünyenizi korumanızı tavsiye ediyorum. Stres sizin baş düşmanınız ve özellikle de 6 Şubat'ta sizi bu anlamda da biraz yoklayacak. Sebebi işte senin direncini ölçecek. Yani sen aldığın kararlardan vazgeçmeye niyetli misin yoksa mücadele etmeye devam edecek misin diye bir taraftan da seni yoklayacak. Dedikodular, çevresel şartlar, etraftaki kişiler, akrabalık ilişkileri bir şekilde burada ne olursa olsun sen kendi hayatından aldığın kararda istikrarlı ve mücadeleye devam eder şekilde ilerlemelisin. 6 Şubat'ta biraz da böyle vücudunuz tepkime verebilir. Ateşiniz hafif yükselebilir. Bu yüzden de önlemini şimdiden alın diye söylüyorum. 7 Şubat'a geldiğimizde tamamen duyguların günü olacak senin adına. Şans, kısmet kapıyı çalıyor olacak. Bekarların böyle duygusal birbirlerine aşklarını itiraf ettiği, bol bol tatlı dille konuştuğu, özellikle çiftlerin ve partnerlerin de bu arada birbirlerinden taleplerinin fazla olduğu bir gün olacak. Hepsi de duygusal talepler. Beni memnun et. Senden bir hediye bekliyorum. Şu doğum günüm zamanında bari istediğimi al. Daha görsel hediyeler. İşte altına yatırım yapmak, işte kolye, bileklik, saat ya da onun tarzında olan şeyleri istiyor olacaksınız. Biraz da böyle hazır diyeceksiniz ki hadi bu hediye bana gelsin, bir taraftan da yatırım olsun diyeceksiniz. Partnerler böyle sevgilinizle ilgili böyle konuşmalar olacak görünüyor 7 Şubat tarihinde ve bir kısmet sana nereden geliyor? Bir küçük ticari işletme ile alakalı durumun varsa bu şanslı bir aslında durum, başlangıç yapmak istiyorsan, ama bu keyfi bir ticari harcama olacak, şimdiden söyleyeyim. Aslında evet şans kısmet var ama işin ucu almayacağın şeylere de götürebilir. Mesela bir ticarete başlamak istiyorsundur, bunun için bir ham madde alacaksındır ama burada biraz aşırıya kaçma durumun da doğabilir. Sadece sırf duygusal alışverişlerin de yapıldığı bir gün olacak 7 Şubat tarihi. Senin açından da bütçene göre hareket edersen daha iyi olacak. Çünkü sadece manevi bir doyum için alışveriş yapabilme ihtimalinde var. Partnerlerinizin sizden taleplerinin olduğu, duygusal taleplerinin olduğu bir gün olacak. Birileri de bekarlar da artık kalbini açıp duygularını yüksek doruklardaki notalarda belirtiyor olacaklar. Evet, 8 Şubat'a geldiğimizde şimdi boğa enerjileri çok fazla. Finans piyasası ile ilgilenenleriniz varsa parayı artırmakla alakalı boğa sezonunu bekleyenleriniz var belki içinizde. Bununla ilgili işte duyumlar alabilirsiniz. Bu etkiler görülmeye başlayabilir. Kesinlikle finansal bir tavsiye değildir bu arada. Mülke yatırmak, taşınmaz mülklere para yatırmayla ilgili bir konu gündeminize gelebilir 8 Şubat'ta. Ev almakla ilgili, evini almakla ilgili sanki parayı artırmayla ilgili bir durum gündemine geliyor olacak ve bu süreç hayatında seni yaklaşık olarak daha böyle senin doğum gününden sonraki 7-8 gün sonraya götürebilir seni ve o evrede ev almana sebebiyet de verebilir tabii ki. Ama bunun adımları da atılabilir. Mesela bir eve taksitli girmek durumu da olabilir bazılarınız açısından. Bir mülkün satışından gelecek olan bir paranın haneye gelmesiyle birlikte bu para bankaya yatırılabilir, faizden gelir elde edilebilir.
İş hayatına geldiğimizde parayı artırmakla ilgili bir iş teklifiyle karşılaşabilirsiniz. İş arıyorsanız bazı koçların mühendislik branşları ile ilgilenenleriniz varsa, müteahhitlik ya da mühendislik ofisleriyle ilgili iş başvurularınız varsa buradan bir iş teklifiyle karşılaşabilir. Bazılarınızın ise kendi hayatında zaten bir fil bu mesleklerdeysen de bununla ilgili daha böyle artık hani emekliliğe yaklaşma süreçleri olacak ve bazılarınızın kendi hayatıyla ilgili para biriktirmek ve artırmakla ilgili temel atışınız başlıyor 8 Şubat'ta. Önünüzdeki 7-8 yıl bu süreç içerisinde olurken 2027 ve 2028 yılı sizin parasal kazançlarınızla ilgili dop dolu geçebilir. Burada sağlam adım temellerinizi ve zeminlerinizi şimdiden atarsanız işte 2027-2028 size bunların faiziyle geri dönüşü olacaktır. Tamamen mantıksal gidecek bazı şeyler hayatınızda. Sınırlarınızı aşma eylemi içerisinde olacaksınız bu 8 gün içerisinde. Tam 3 haftalık enerjiyi çalıştıracaksınız ve bu 3 hafta içerisinde bekleme yapmaksızın. Yani birini yoldan bekliyorsan ben niye gelişini bekliyorum ki? Ben artık ileri gitmeliyim isteyeceksin. Ben gideyim. Olur, okey. Peki bir haber gelmesini bekliyorsun. Niye bekliyorum bu haberi ben? Bu haberin gelişini bekleyeceğime kendi hayatımdaki sınırları ne kadar zorlayabilirim ve ben riskleri ne kadar alabilirim düşünerek 3 haftalık kendi hayatınızın ileri gidiş safhasını başlatıyor olacaksınız sevgili koçlar. Ve burada siz ya birilerinin sınırlarını ne kadar zorlayabileceğinizi test edeceksiniz ya da hayatınızla ilgili kumar oynamak pahasına bile olmuş olsa bir riski alıp artık ileri gitmek zamanıdır benim hayatımda diyeceksiniz. Peki 1 Şubat 8 Şubat 8 günlük enerji. Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar ne yapmalı? Ya da neye dikkat etmelisin bakalım hayatın içerisinde. Evet. 16 günlük bir enerji içerisinde olacaksınız. Tamamen açıkçası hayatınızda yıldız ışığınızın parladığı bir 16 günlük süreç olacak. Yaptığınız işte, kariyerinizde, sosyal medya üzerinden yaptığınızda, internet üzerinden yaptığınız işlerde, dijital platformlardaki uğraştığınız işlerde tamamıyla bir yükseliş, bir parlayış ve keşfediliş olacak 16 günlük süreçte hayatınızda. Bununla birlikte bazılarınızın kendi hayatındaki gelecekle ilgili bilgileri, Almak üzere bazılarınız belki gökyüzü olaylarının takibine takılacak. Diyecek ki gökyüzünün bazı evreleri zamanında benim işte hayatımla ilgili bazı önemli olaylar olmuştu ve ben acaba bunlara göre mi baksam da hayatımı yönlendirsem diye de düşüneceksiniz. Hayatınızla ilgili bu 16 günlük süreçte sevgili koçların yükselişleri, parlayışları, kendi hayatlarıyla ilgili çok parlak fikirleri kendilerine adapte edecekleri, bu parlak fikirlerden parasal kazançların gündeminize geleceği bir 8 gün içerisinde oluyor olacaksınız. Evet, her zaman dediğim gibi biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş Yükselen Ay burcunuza göre haftada 2 defa hatta daha fazla izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum bilgiler güncel ve ileriki zamanlıdır. Bu yüzden çok sıkı takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ve ne diyoruz? Ezberledik. Yeni gelenler de ezberliyorlar. Hep birlikte söyleyelim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.